yirmi üç ve yirmi altıncı dönem AK Parti Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk'ün cenaze namazına katılmak üzere kente gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, havalimanında değerlendirmelerde bulundu. Elazığ'ın köklü bir şehir geleneğine sahip olduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, kendimi Elazığ'ın bir parçası olarak görüyorum şeklinde konuştu.
Elazığ çok kıymetli bir ilimiz gerçekten. Doğu Anadolu'nun bir cazibe merkezi. Köklü bir şehir geleneği olan, işte müziğiyle, kıyafetiyle, mutfağıyla, e, mimarisiyle, birçok özellikleriyle hakikaten çok kıymetli bir şehrimiz. Harput gibi bir değeri olan, Palu gibi bir değeri olan bir şehrimiz ve bu bölgeye hakikaten çok değer katan bir e, ilimiz. E, ben de kendimi bu, bu bölgenin, bu ilin bir parçası olarak görüyorum doğrusu. Sürekli zaten iç içeyiz. Çocukluğumdan beri bildiğim, tanıdığım bir kültür. Dolayısıyla her zaman Elazığ'la ilgili olmaya çalıştık. Buradaki meselelerle, arkadaşlarımızla birlikte, vekillerimiz, il teşkilatımız, belediye başkanlarımız hep birlikte ilgilenmeye çalıştık. Kalkınma Bakanı iken yine bölgesel kalkınma anlamında elimizden gelen gayreti sarf ettik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde bölgenin gelişmesi için ellerinden geleni yaptıklarını ifade eden Cevdet Yılmaz, Elazığ'a yeniden geleceğini ve şehrin yanında olmaya devam edeceklerini kaydetti.
Bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın yine riyasetinde ne gerekiyorsa bu bölgemiz için elimizden geleni yapıyoruz. Elazığ ciddi bir deprem geçirdi. Bu son Şubat depreminden öncesini kastediyorum öncelikle. Ee, iki, e, ve orada da hükümetimiz bütün gücüyle, bakanlarımız sağ olsun, hepsinden Allah razı olsun. O dönemki İçişleri Bakanımız, Çevre Bakanımız, diğer bakanlarımız hepsi buradalardı. Buradaki arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz koşturdular ve yeniden inşa edildi birçok mahallemiz. Bugün Elazığ baktığınız zaman çok daha büyük bir şehir gerçekten. E, giderek daha açılan bir şehir. E, gelirken şeyi de gördük, belediyemizin yaptığı yeni terminal binası, çevre yoluyla birlikte, yeni yapılaşmalarıyla birlikte, organize sanayindeki gelişmeler, yeni yatırımlarla birlikte kalkınmasını devam ettiriyor. Biz de Elazığ'ın her zaman yanındayız. Ee, zor zamanında da yanındayız, neşeli zamanında da yanındayız. Elazığ'ın kalkınması için, gelişmesi için, daha ileriye gitmesi için, gençlere özellikle daha fazla istihdam imkanları oluşturmak için her zaman Elazığ'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Başka vesilelerle de inşallah geleceğim ben Elazığ'a.
O geldiğimde iş dünyasıyla, sivil toplumla da farklı buluşmalarımız olacak. Onlarla birlikte de yine Elazığ meselelerini inşallah masaya yatıracağız, tartışacağız. Ee, ne gerekiyorsa, elimizden ne gelirse her zaman Elazığ'ın yanındayız. Bu vesileyle bütün Elazığlı hemşerilerime buradan selam ediyorum, hürmetlerimi ifade ediyorum. Dualarını, desteklerini beklediğimizde ifade ediyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve beraberindekiler havalimanındaki açıklamalarının ardından resmi törenle Ankara'ya uğurlandı.